Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir brüksel lahanası yemeği yapacağız. Öncelikle sebzeleri doğramakla başlayalım. Patatesleri küp küp doğruyoruz. Havuçları ise yuvarlak şekilde doğruyoruz. Brüksel lahanalarımızı ise ortadan ikiye bölüyoruz. Bir tencereye sıvı yağımızı alıyoruz ve yemeklik doğradığımız soğanları sıvı yağımızın üstüne katıp kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra havuçlarımızı kavuruyoruz ve üstüne salça katıp kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra patatesleri katıp karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyoruz. Bir süre bu şekilde pişecek. Patatesler ve havuçlar biraz yumuşayınca brüksel lahanalarını katıp karıştırıyoruz. Daha sonra tuz, karabiber, pul biber, toz biber katıp karıştırıyoruz. Ve üzerini geçecek kadar da su ekliyoruz. Daha sonra tencerenin kapağını yine kapatıyoruz. Bütün malzemeler birbirine karışınca yemeğimiz hazır oluyor. Afiyet olsun.